Bu videoda Creative Cloud ile birlikte gelen Audition CC'nin yeni özelliklerinden Pitch Bender'dan bahsedeceğim. Örnek bir ses dosyam var. Bu ses dosyam üzerinde sesin zamanlaması üzerinde farklı bükme işlemleri yapabilirim. FX üst menüsünden Time and Pitch bölümü altında Pitch Bender komutunu tıklayıp hemen açıyorum. Bunu açtığım zaman ortada bulunan şu pitch çizgisini dilediğim gibi bükebilirim. Şu anda sesi dinlediğimizde
He's done it all so much to where he had to.
normal olarak ses devam ediyor. Ancak bu ses üzerindeki bükmeleri hemen bu panel açıkken buradaki Pitch Bender çizgisi üzerinde dilediğim alana farklı noktalar ekleyerek ve bu noktalardan da yeni bükmeler oluşturarak ses üzerinde zamanlama etkileri verebilirim. Şöyle biraz daha ileriye alalım ve tam şuradaki ses üzerinde bir bükmeyi sağlayalım. Evet, bu şekilde yapmış olduğunuz ses zamanlama bükme işlemlerini dilediğiniz gibi artı ve eksi yönde farklı şekillerde ayarlayabilirsiniz.